Lay lay lay, la lay lay, lalayla lay, lay, lalayla lay Beyaz, kara, sevda kalbimizde kapanmayan yara Nasıl sevdik seni sor geçen yıllara Yanıp tutuşuyoruz her geçen gün kara kartal aşkınla Beyaz, kara, kanatlarını uçalım başarılara Alıştır artık bizi mutluluklara Haydi bastır bir dışın bu sene de uzak kupalara. Lalay, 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 Yanıp tutuşuyoruz her geçen gün kara kartal aşkınla hey, Beyaz kara kanatlanıp uçalım başarılara Alıştır artık bizi mutluluklara Haydi bastır Beşiktaş'ın bu sene de uzan kupalara Lalay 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 lalay